Eski çalıştığım yere geldik. Gaga Manager Bestekar. Birazcık yemekler yedik. Çok güzeldi. Buranın çalışanlarına çok teşekkür ediyoruz. Size birazcık Gaga turu yapalım o zaman. Buyurun.
Baş. Bir. İki.
Selamlar. Bugün evde kalmaya karar verdim. O yüzden de film session yapacağız. Ne izlesem ne izlesem diye düşünüyordum. Sonra Blade Runner'da karar kıldım.
Yeah. Hey.
Selamlar. Bugün yine bir dövme günü. Aslı Hanım'a dövme yaptırmaya gidiyoruz. Pastel serisinden birkaç dövme yaptıracağım bugün. This is... Arkadaşlar kombin yapacağım diye Aslı'nın yanına birazcık geç kaldım sanırım ama o da zaten yeni uyanmış. Okey. Gömleğimin arkası ne yalnız ya.
Sağ, sol, sağ, sol. Burası şu an 135 bin.
Başka diyecek bir şeyim yok.
Develer bizde saplak var çünkü saplandan çıktı lanet olası rapimle çünkü.
Zor. Hello. Kendi olan vloga hoş geldiniz. Evet. Saçlarıma ne diyorsunuz? Tut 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 tut. Hey yo homies. Evet, Black Friday indirimini kaçırmamak için bugün mont almaya gideceğim. Umarım güzel işimi görecek bir mont bulurum. Bundan deneyelim hadi şimdi. Yüzümüze yapıştıralım.
Aha. Bir şarkı açayım dedim. Modum düştü de böyle. Sessiz sessiz evde tekim. <laughs> Yani tek olduğunuz için de çok bir konuşma gereği, ses çıkarma ihtiyacı duymuyorsunuz. Arada bir kendi kendime kurmuş olduğum bir iki cümle hariç. Böyle göstereyim. Hiç konuşmadım neredeyse. O yüzden sessizlik orucunda gibi hissediyorum bu sabahtan beri kendimi. Yes guys. Sonunda çıkış zamanı. Evet, kendime çok güzel mont aldım. Decathlon'dan aldım. Black Friday <laughs> nedeniyle AVM'ler tıkış tıkıştı. İnsan kaosu çok darlayıcıydı. Decathlon'dan 890 liraya aldım. Zara'dan 1000 liraya bir mont almaktansa daha ısıtıcı ve kullanışlı olacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşımızın evine geldik. Yanında da Arda oturuyor. Burada da bir tane köpeğimiz var, bakın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden sohbetimize devam ediyoruz. Bugün sizlerle beraber çok ünlü, saygıdeğer bir sihirbaz arkadaşımızın evindeyiz. Bu arkada gördüğünüz bütün eserler sihirle alakalı efendim. Küçük bir kitaplık turu yapardık tabii ki ama ev sahibinden izin almadan böyle şeyler ayıp olur, ayıp olur. Bu yanda göremediğiniz kişi de <laughs> çok ünlü olduğu için kendini göstermek istemiyor. Daha doğrusu o kadar parlak bir ışıltıya sahip ki kameralar onu çekemiyor. Lens falan yanıyor yani. O yüzden onun gözükmemesinin kusuruna bakmayın lütfen efendim.
Ne alakası var?
<laughs> Fuisti. Mango ananas. Evet, o zaman evet, Soruyorum'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün bir rapper'a soruyoruz.
Aha.
Merhabalar, ben Ezgi Cebeci.
Merhabalar. Ben de ismini belirtmek istemeyen rapçi. <laughs>
Gözüküyor mu? Şimdi dışarı çıktık. Evdeki <laughs> challenge'ımızdan sonra biraz da dışarıya turlayalım. <laughs> Evet, Ayrancı sokaklarını dolanıyoruz. Burası bizim çok sevdiğimiz Şimşek Sokak. Buradan Tunus'a kolaylıkla gidip gelebilirsiniz. Sevgideğer kameramanıma, saygıdeğer kameramanıma çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar Tunus'ta, pardon Büklüm Sokak'ta bir tadımı yapacağız sokakta. Arkadaşlarımızla. <laughs> Sizi de oraya götürüyorum <laughs> şu an. Tadımımız sokakta.
Devam etmekte. <laughs> Sokaklar bugün bomboş cuma olmasına rağmen. Eğlence sektörü bitmiş durumda gerçekten. Türkiye ekonomisinde çok büyük bir katkısı var bunda. Teşekkürler Türkiye. Teşekkürler. Süper bir gençlik yaşıyorsan. Neyse, bu video <laughs> negatif bir video olmayacak. O yüzden birazcık sizinle Tunalı turu yapalım. Haydi bakalım. Evet. Bunlar Tunalı'da Büklüm Sokak'ta bulunan çok önemli taşlardır. Milattan önce 2081 yılında buraya konulmuş olan bu taşlar günümüzde hala kıymetini korumaktadır. Evet, burada da çok ince işlenmiş bir ipek pamuğu görüyorsunuz. İpek böceklerinin ince dokunuşlarıyla işlenmiştir bu. Evet, şimdi en sevdiğim mekanlardan birisi olan karargaha gidiyoruz. Burada böyle Mercedesler bulunuyor. Burada çok önemli grafitilerimiz var, onları da alalım lütfen.
Tabii ki.
Teşekkürler. Ben de şöyle yapayım. Bir ben buna diyorum. Evim. Burada çok güzel bir göl oluşmuş. Gölbaşı, Gölbaşı'nda diyorlar ama Gölbaşı tam olarak da burada. Başının üstünde de yeri var tabii ki. Evet, videomuza sponsor olan...
Tamam, burada keselim.
<laughs>
Ha!
Evet, prova alanındayız. Petek Hanım. Merhabalar. YouTube'a bir şey demek ister misiniz efendim? Hello. <laughs> Güzel altınlar giyindi ya gerçekten. Saçın çok güzel olmuş ama. Çok teşekkür ederim. Sizin güzelliğiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sevgilimle beraber hamburger hazırlama keyfi. Dostum. Tıt tıt. Özenle, özenle dilimlenmiş Malatya domatesleri. Tıt tıt tıt. Tıt tıt tıt. Lezizliğin tek adresi. Bugün provadan da ufak ufak kesitler koymaya çalıştım. Prova ne diye sorarsanız aşağıya who casting'i koyuyorum. Oradan inceleyebilirsiniz neyin provası olduğunu. Bir tane modellik ajansı. Ne o? O ne? O ne?